Bu pandemi virüsü şartları değiştirdi. Maskeler, işte mesafe kuralı, bunlara da dikkat ederek inşallah biraz sonra çok kıymetli şahitlerimiz Sayın İdris Tekin, Sayın Ali Tekin ve Sayın Ömer Tekin ve sizlerin de şahitliği huzurunda çok kıymetli iki evladımız Sayın Hümeyra Tekin ve Sinan Yılmaz'ın inşallah nikah akitlerini onların ve şahitlerimizin sözlü ve imzalı beyanlarını alarak nikah akitlerini gerçekleştirmiş olacağız. Tabii bugünün de başka bir anısı var. Bugün sevgili kızımız Hümeyra Tekin'in de doğum günü. Kendisinin doğum gününü kutluyoruz. Rabbim nice yıllar görmesini, eşiyle beraber, ailesiyle beraber, akrabalarıyla beraber, inşallah çoluk çocuğuyla beraber nice güzel yıllar yaşamasını tüm kalbimle Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, tabii biz böyle devamlı burada nikah yapma durumumuz olmuyor ama Ömer kardeşimiz bizim çok sevdiğimiz meclis üyemiz, yıllardır beraberiz. Böyle bir ricada bulundular. Biz de kendilerini kırmayarak bu iki genç kardeşimizin de gönlünü yapmak için, onların mutluluğuna mutluluk katmak için kalktık bugün buraya kadar geldik. İnanın sabahtan beri Samsun'a gittik, devlet, e, rektörümüzle görüştük. Geldi devlet benden. Şimdi yine biraz sonra sağlık müdürümüz gelecek. Bundan sonra oraya gideceğiz. Akşama kadar prova dolu ama bunu da bu araya tam da iyi zamana denk geldi.
Çok güzel havada
Ya, yani tam böyle yağmur yağmadan inşallah. Evet, değerli misafirler, çok kıymetli İbrahim ve Rabia Tekin'in biricik evlatları Hümeyra Tekin, Emine Raif ve Gündüz Yılmaz'ın biricik evlatları Sinan Yılmaz, Salıpazarı Belediye'mize müracaat ettiler. Evlenmek istediklerini beyan ettiler. Araştırdık, baktık, kanuni yönden hiçbir sakınca olmadığını gördük. Şimdi bir kez de çok kıymetli şahitlerimizin ve sizlerin de huzurunda onların hem sözlü hem de imzalı beyanlarını alarak inşallah nikah akdimizi tamamlamış olacağız. Evet, önce gelin kızımıza Sevgili Hümeyra Tekin'e soruyorum. İbrahim ve Rabia kızı Hümeyra Tekin. Yanı başında durmakta olan bu değerli kardeşimiz Galip ve Yıldız Yılmaz çiftinin evlatları Sinan Yılmaz ile hiç kimsenin tesirinde kalmadan kendi gönül rızanla evlenmeyi, yuva kurmayı, iyi günde, kötü günde bir ömür boyu beraber olmayı inşallah Yüce Rabbimizin takdiriyle iki cihanda da beraber olmayı kabul ediyor musun? Duydunuz değil mi? Evet. Yine sevgili Sinan Yılmaz kardeşimiz bizim şu anda ülkemizde hem damadımız hem misafirimiz. İnşallah bundan sonra ülkemizin hepimizin evladı olarak kabul ediyoruz. O niyetle buradayız. Sevgili Sinan Yılmaz, sana soruyorum şimdi. Çok kıymetli Raif ve Yıldız Yılmaz çiftinin değerli evlatları. Yanı başındaki bu güzel kızımız, hanım kızımız, çok kıymetli İbrahim ve Rabia Tekin çiftinin evlatları Hümeyra Tekin ile hiç kimsenin tesirinde kalmadan kendi gönül rızanla evlenmeyi, yuva kurmayı, iyi günde kötü günde bir ömür boyu beraber olmayı, yine inşallah Yüce Rabbimin takdiriyle iki cihanda da beraber olmayı kabul ediyor musun?
Evet.
Evet. Çok kıymetli şahitlerimiz var. Ee, Salıpazarı Belediye Meclis Üyemiz, benim de çok sevdiğim değerli kardeşim Ömer Tekin'e soruyoruz. Şahit misin Ömer Bey?
Evet başkanım, şahidim.
Şahitsin, evet. İdris Tekin Bey, şahit misiniz?
Evet, şahit.
Ali Tekin Bey, şahit misiniz?
Evet.
Duydunuz. Siz de bugün bu mutluluğu paylaşmak için buraya kadar gelmişsiniz. Biz de sizlere soralım. Sizler de bu güzel evliliğe, o güzel alkışlarınıza şahit misiniz?
Şahitiz.
Allah'ım hayırlı etsin. İnşallah.
Evet. Kıymetli şahitlerimiz ve misafirlerimiz, gördüğünüz gibi, evet, Marul gelin kızımıza bir sürprizimiz var.
Evet. İyi ki doğdun Hümeyra.
Doğum günü pastası açması.
Getir pastayı. İyi ki doğdun Hümeyra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hümeyra. Mutlu yıllar sana. Hadi getir getir, yakamazlar nasıl gel. Hiçbir şey yakamazlar.
Güzel var, güzel.
Gel gel gel. Yavaş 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 yavaş.
Ali çık oradan Ali. Ali.
Hadi işte bak.
Daha
Geliyor başkan.
Hani pastası üç olmuş oldu. Var mı yine? Tamam, buradaki ayrı.
Bu daha önemli var.
Peki sevgi ve ülfetli olsun diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hayırlı olsun diyor. Gelinlik kızımız da kusura bakmasın kızımıza Hümeyra'ya teslim ediyoruz.
Sabırsızlanıyor başkanım zaten almak için.
Öyle mi? Hayırlı olsun. Evet. Çevir çevir. Çevir. Evet, çekiyor musun? Tamam.
Ben o kadar çalışıyor ki bak bunu çıkarmamışlar.
İşte.